Arkadaşlar merhaba, ben Çağatay Usta. X üçümüz var, bunu boyayacağız. Bunu boyamadan önce bazı arkadaşlar hep e, bana blending'i soruyordu. Onun hakkında da video çekmiş olacağım. Şu gördüğünüz şu bölgeye blending uygulayacağım. Yama yaptığımda burada sırıtma olmayacak. Tabii e, bu blending daha çok açık renk, gri renklerde uygulanıyor ama ben siyah renkte uygulayacağım. İlerleyen zamanlarda da gri renklerde ya da başka renklerde uygulamaya başlayacağım arkadaşlar. Normalde kullanmıyorum ama hani kullanmaya başladım diyelim daha doğrusu. Problem olmaz arkadaşlar. Bu şekilde atın şu bölgeye. Hani bunun üstüne de atabilirsiniz. Hatta boyamız tam hani attığımız blending tam kurumadan üstüne normal boya atacağım arkadaşlar. Beklemeden. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu kuruduktan sonra ikinci katı dumanlı ya da biraz gene bu şekilde atarım. Ondan sonra da vernik işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar boyamız kurudu. E, metalik olduğu için iki kat dumanlı atacağım. Normalde tek kat dumanlı atsam da yeterli olurdu. E, B M W'lerde dört yüz yetmiş beş metalik oluyor arkadaşlar. altı yüz altmış sekiz ise düz renk oluyor.
Şuraya doğru attım. Bakın burada yok boyamız. Tabi buraya metalleri gelmiştir ama blending uyguladığımız için tam sırıtmayacak. Arkadaşlar boyamız kurudu. Şimdi verniğini atacağım. İki kat atacağım. Boyamız kurudu arkadaşlar. Şimdi verniğini atacağım. İki kat atacağım. İlk kat bu şekilde. Tabi ikinci katta küçük küçük noktalar var arkadaşlar. Bunları kapatacağız. Bakın verniği atmadan önce boyanın metal olduğu belli değildi. Verniği attıktan sonra metallik geldi. Vernik işlemimiz bitti. Şimdi yama tenerini atacağım arkadaşlar. Sprey. Hızlı yama teneri diye geçiyor. İyice çalkaladıktan sonra zaten görüyorsunuz vernik buraya fazla gelmemiş. Biraz daha açıyorum. Verniği şurada bitirmişim. Bunu da burada bu şekilde. Şu şekilde uyguladım bakın. Öyle nokta nokta olduğuna bakmayın. Pasta ile gidiyor arkadaşlar onlar. Hani çok ince olduğu için böyle düşüyor.